Şimdi Türk İş Konfederasyonu vergi konusundaki mevcut sorunlarıyla çözüm önerilerini içeren bir rapor hazırladı. Kabine üyeleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu bu rapor ve bu raporda çalışanların yüksek vergi yüküyle karşı karşıya olduğuna dikkat çekildi. Vergi tarifesi yeniden değerleme oranında güncellenmeli çağrısı yapıldı.
Çalışanların yüksek vergi yüküyle karşı karşıya olduğu vurgulandı. Yeniden değerleme oranıyla vergi dilimleri artırılsa dahi birinci dilimin asgari ücretin 14 katından az olmaması gerektiği ifade edildi. Türk İş Konfederasyonu vergi konusundaki mevcut sorunlarla çözüm önerilerini içeren bir rapor hazırladı. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi üyeleri mecliste grubu bulunan siyasi partilerle milletvekillerine gönderilen raporda ücretler üzerindeki vergilerin adil bir düzeye getirilmesi talep edildi. Asgari ücretten vergi alınmamasının yerinde bir karar olduğu ancak bunun tek başına ücretlilerin vergilerinde eşitsizliği ve adaletsizliği gidermekte yetersiz kaldığı ifade edildi. Türk İş raporunda yıllar itibarıyla gerektiği gibi artırılmayan ücret vergi tarifesi nedeniyle ücretlilerin yüksek vergi yüküyle karşı karşıya kaldığı tespiti yer aldı. Her ne kadar asgari ücretten alınan vergi ülkemizde istisna edilmiş olsa da asgari ücret kümülatif vergi matrahına dahil olmaktadır. Bu da asgari ücretten biraz bile fazla alan ücretlilerin kısa zamanda vergi oranının %20, %27 olacağı anlamına gelmektedir ifadeleri kullanıldı. Raporda ücretliler aleyhinde olan bazı uygulamaların gözden geçirilerek düzeltilmesiyle daha adil bir vergi sisteminin mümkün olacağı belirtildi. Yeniden değerleme oranıyla vergi dilimleri artırılsa dahi birinci dilimin asgari ücretin 14 katından, ikinci dilimin asgari ücretin 24 katından, üçüncü dilimin asgari ücretin 53 katından, dördüncü dilimin ise asgari ücretin 250 katından az olmaması sağlanmalıdır denildi.
Şimdi Türk İş Konfederasyonu vergi